Haluk Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Bir haftanın ardından yeniden sizlerle ve seyircilerle birlikteyiz. Bu hafta ne konuşacağız not defterinde? Kredi kısmı konuşacağız. Hem bireysel tarafta hem de firma tarafında sizin gazete okuyacağında yazdığınız bir yazı var. Onu ele alacağız. Aynı zamanda Merkez Bankası Büro'nda yine bir yazı yayınlandı. Parasal sıkılaşma dönemlerinde firmaların temerrüte düşme davranışları nasıl farklılaşıyor diye iki dönemi kıyaslamış. Onun üzerinden de daha çok firma kısmını konuşacağız. İstiyorsanız bireysel kısmına başlayalım, bireysel kredilere başlayalım. Merkez Bankası ve BDDK bu konuda zaten bir adım atmıştı geçen hafta. Ama siz de başka ekonomistler de bireysel kredi yakından takip ediyordunuz. Oradaki bozulmayı. Bize biraz anlatır mısınız? Bireysel krediler tarafında panik olacak bir akut durum var mı?
Baştan söylersem sonucu erken bir müdahale oldu. Doğru, yani zamanında erken, daha çok alarm sinyali çalınmadan yapılmış bir müdahale oldu. Bireysel kredilerle öyle diyeyim. Çok alarm zillerini çalacak durum yoktu ama oraya doğru gidişat vardı. Niye böyle anlatalım. Yani niye bu konu önemli? Konjonktürün değiştiği dönemlerde, yani çok ciddi parasal sıkılaşmaların yapıldığı, faiz oranlarının yüksek seyrettiği ortamlarda ne konuştuk? Biz hani işte önce ne konuştuk? Ekonomi resesyona girer mi? İşte büyüme çok yavaşlar mı falan. Tamam, bunları konuştuğumuz dönemlerde sonrasında beklediğimiz şeyler nedir? Böyle dönemlerde kredi riskinin artması. Yani kredi riskinin artması da ne demek? İşte hane halkının veya şirketlerin kredileri geri ödemede zorluk yaşaması, bireyler tarafında bireysel kredi borçlarını, ihtiyaç kredisi gibi veya kredi kartları borcunu ödemekte zorlanmalar olarak kendini gösterir. Şirketler tarafında nedir? Tahsili gecikmiş alacaklı olarak takip ettiğimiz kredi borcunu geri ödememe, onun dışında protestolu senet, karşılıksız çek, konkordato gibi birçok gösterge var. Bunlar tabii unutmuştuk uzun yıllardır, öyle diyelim. Biz de ekonomistler olarak bunlara çok yakından takip etmiyorduk doğal olarak. Çünkü çok düşük düzeylerde seyrediyordu. Niye böyleydi? Acayip bir negatif reel faiz ortamı vardı. Borçlu olmak çok doğru bir stratejiydi. Yani olabildiğince borçlanmanız gereken bir dönemdi. Dolayısıyla hiçbir kredi riski alarm vermiyordu. Ama şimdi konjonktürün yavaşlama dönemindeyiz. Bunun ne boyutta gideceğini tamamen para politikasında bundan sonra alınacak kararlar belirleyecek. Yani bunun yavaşlama yönünde mi gideceği, yoksa dengelenme yönünde mi, yoksa toparlanma yönünde mi gideceğini orası belirleyecek. Ama şu anda baktığımızda bundan sonraki adımlar açısından para politikasında veya ekonomi yönetiminin alacağı kararlarda kredi riski göstergelerinin önemli olacağını düşünüyorum. O yüzden bu konuyu gündeme getirmiştim. Şöyle de demiştik çok önceden baktığımızda, evet göstergelerde bir hem bireyler tarafında hem firmalar tarafında bozulmalar var. Kredi riskiyle ilgili yükselişler var. Ama bu firmalar tarafında bayağı sınırlı. Bireyler tarafında biraz daha belirgin diye. O yüzden alınan son kararları bireyler tarafında bir erken müdahale olarak görüyorum ve olumlu karşılıyorum. Fakat burada alınan kararları da hem sıkılaştırıcı adımlar var. Çok yüksek kredi kartından borçlananları, ki bunların yüksek gelirli olduğu söyleniyor. Biraz caydırıcı şeyler varken bir yandan da borçlu olanlara bir yapılandırma gidiliyor. Bu da aslında gevşetici bir adım.
Bunu da altını çizmek lazım. Dolayısıyla bunun net etkisinin öngörmek biraz zor şu aşamada. Şimdi biraz daha ayrıntılı baktığımızda bireysel tarafta elimizde 3 gösterge var bireysel tarafta. Bir tanesi kredi borcunu ödeyemeyen kişi sayısı, bir tanesi kredi kartı borcunu ödeyemeyen kişi sayısı, bir tanesi de bireysel kredilerde tahsili geçmiş alacaklar oranı. Şimdi bunlara bakarsak yakından Temmuz itibariyle son veriler var. Biraz gecikmeli geliyor. 2 ay falan yaklaşık gecikmeli geliyor. Yani burada belli sayılar söyleyeceğim ama sayılar aslında bir yerde bir anlamsız oluyor. Şöyle ki mesela 157 bin kişi kredi borcunu, şöyle söyleyeyim, onu bir karşılaştırma için bir ölçüt getireceğim.
Ne demek oluyor? Aynen.
168 bin kişi de kredi kartı borcunu ödememiş bulunuyor. Son 12 aylık toplam olarak bakarsak da 1 milyon 383 bin kredi borcunu ödemeyen, kredi kartı borcunu ödemeyen de 1 milyon 412 bin. Güzel, bu rakamlar da bakıldığında kredi kartı borcunu ödememiş kişi sayısında 2009 krizinden beri en yüksek rakam olarak, yani 1 milyon 412 bin sayısı. Kredi borcunda da 2021 sonu hariç orada biraz daha yüksek. En yüksek üzerinde. Yani bu,
2021'de Covid senesi, onu, değil mi?
evet, onun sonrası doğru.
Covid, onun sonrası Covid.
Evet, böyle bakıldığında korkutucu ama şöyle bir gerçek de var. Yani nüfusu artıyor bir. İki, milli gelir büyüyor ve kredi kartı kullanımı artıyor. Dağıtılan kredi kartı sayısı artıyor. Bunun 2015 ile karşılaştığımızda iki katına çıktığını biliyoruz. Ben bunlara da baktım. Yani sayılara da oranladım. Dolayısıyla sayılara oranladığımda öyle önemli bir bozulma gözükmüyor. Böyle bakmak daha doğru bence. Yoksa sayıdan gidersek. Ama yine de alarm olmasa da bir yükseliş eğilimi gözleniyor. Onun dışında da diğer bahsettiğim gösterge takipteki alacaklar bireyler tarafında 2.7'ye yakın. %2.7 gibi. Bu şirketlerde %1.5. Bireyler biraz daha kötü ama bireylerin ben ortalamalarına da baktım. Geçmiş ortalamalarına. Son 10 yılın ortalaması 3.2. Yani daha ortalamanın halen bu bozulmaya rağmen halen altında ama oraya doğru geliyor. Yani kısacası evet, dediğim gibi en başta söylediğim gibi bir bozulma vardı. Ona da erken bir önlem alınmış oldu.
Hani siz o yazıda da belirtmişsiniz, işte koşulları anlatmışsınız. Buna rağmen iç talepte farklı sinyaller geliyor. Yani çok büyük bir yavaşlama yok.
Aynen.
Zaten iç talebin istenilen ölçüde yavaşlamamasının bir sebebi de esasında bu. Yani çünkü kredi kartlarında daha büyük bozulma görseydik bireysel kredi tarafında iç talepte daha da yavaşlama görecektik, değil mi?
Aynen. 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 Ve birbirini <laughs> besleyen döngü.
Bir besleyen şeyler.
Enflasyonda da niye yeterince düşüş görmüyoruz? O da onunla alakalı.
İşte hepsi bireysel.
Evet, aynen.
<laughs> Yani.
Aynen.
Peki firma kısmına geçelim, şirketler kısmına.
Ha, aynen.
Tabii firma hem riskini daha iyi yönetebiliyorlar bireylere göre hem de özellikle işte ucuz kredi zamanında daha iyi bir ucuz kaynak buldukları için tabii orada bir evet stok da var tabii.
Kesin. Kredi ulaşımları çok daha rahat oldu tabii.
<laughs> Orada daha çok da zaman olmadı.
Tabii, tabii.
O yüzden şirketler daha rahat diyorsunuz. Bunu biraz anlatır mısınız? Şirketler ne kadar rahat?
Bir de bugün de Merkez Bankası parasal sıkılaşma dönemlerinde firmaların temerrüte düşme davranışları nasıl farklılaşıyor diye bir çalışma da yayınladı. Burada da tahsil gecikmiş alacakları inceliyor. O da yardımcı. Aslında benim de daha önce vardığım sonuçların tekrarlıyor gibi ama daha ekstra bilgiler de var, onu da aktarayım. Şirketler daha rahat. Bundaki göstergeleri söylemiştim. Mesela ne dedik? Protesto edilen senetler, karşılıksız çek, tahsili gecikmiş alacaklar, işte konkordato sayısı gibi elimizde göstergeler var. Bunlara baktığımızda şimdi ben özellikle ilk başta bu yazımda da protesto edilen senet ve karşılıksız çek tutarlarıyla ilgili yine rakamlara baktım. Tutarları takip ettim. Şimdi tutarlarda da şöyle problem var kişi sayısında olduğu gibi. Tutarlarda da bir enflasyonist ortamda manasını yitiriyor. Yani çok yükselmiş gibi gözüküyor tabii enflasyon olduğu için.
Evet tabii.
Onu da şöyle çözdüm. Bu Tutarların milli gelir oranla gelişimini takip ettim. Protesto edilen senet ve karşılıksız çekler için. Evet, burada da son dönemde her ikisinde bir yükseliş gözlüyorum. Ama her ikisindeki oranları vermeyeyim, çok rakamlar kafa karıştıracak ama çok sınırlı düzeylerde hala milli gelir oranına bakıldığında ve son 10 yıl ortalamaların hala çok belirgin altında yani. Evet, bir bozulma var burada ama sınırlı. Bunun dışında konkordato sayıları ile ilgili yine Merkez Bankası'nın bir analizi olmuştu. Orada da bunun zaten bu sıkılaşma öncesi borçlu, problemli olan, karlılığı kötü olan, kötü seyreden firmalarla ilgili daha fazla olduğunu yönünde bir analizi olmuştu. Şimdi yeni analizde de Merkez Bankası şunun altını çiziyor ki ben de onu daha önce söylemiştim. 2018'de bir benzer sıkılaşma dönemi var parasal. Arkasından resesyonu gördüğümüz dönem. Burada tahsil geçmiş alacaklar oranı %3 seviyesinden 6'ya kadar, %6'ya kadar çıkıyor şirketlerde. Oysa şimdi bu olgunlaşma döneminde olmamıza rağmen parasal sıkılaşmanın şu anda sadece %1,5 seviyesindeyiz. Bu nasıl oluyor derken birçok şeyi tabii söylenebilir burada ama firma spesifik özellikleri de değerlendirmiş Merkez Bankası. Burada diyor ki iki konu önemli oluyor diyor. Firmanın borçluluğu da burada önemli oluyor diyor ve şöyle diyor, son yıllarda yani 2018'den farklı olarak şirketler tarafında bir kere biliyoruz ki döviz pozisyonu ile ilgili bayağı bir iyileşme oldu şirketlerin. Kur riskini kamuya devredildiği dönem. Döviz pozisyonları iyi, yani döviz cinsi borçlulukları iyileştiği için ve genel olarak da borçluluk dönemleri faizlerin, reel faizlerin negatif olduğu dönemlerde yüksek borçluluk gözlendiği için ve burada da bir sıkıntı olmadığı için 2018'e göre daha borçluk anlamında daha rahatlar. O yüzden buradaki tahsil gecikmiş alacaklardaki yükseliş de sınırlı oluyor mesajını veriyor.
Burada bir şey sorabilir miyim Haluk Bey?
Evet.
Araya girip. 2018 Haziran'da diyor ki %8'den %24'e çıktı faiz 4 ay içerisinde.
Evet.
Ciddi bir faiz artışı var.
Tabii.
Ama o zaman enflasyon kaçtı? O zaman mı daha sıkıydı para politikası, şu an mı? 2018'deki sıkılaştırma yoksa bugünkü sıkılaştırma? Çünkü dediğiniz gibi 2018'de göre rakamlar daha iyi firma açısından.
Şey olarak enflasyon daha düşüktü, çok daha düşüktü. Fakat beklenen enflasyona göre şu anda çok daha sıkı. Yani en kötümser piyasa katılımcısı bile hani gelecekte 2025 sonu için 25 diyor. 30 desin. Oysa işte 50 politika faizini ve onun bileşiğini düşünürsek reel olarak rekor seviyelerde. Ama mevcut enflasyona göre daha yeni mevcut enflasyonu aşabildik. Yani o yüzden daha sıkı olduğunu söyle.
Bugün daha sıkı diyorsunuz.
Bugün daha sıkı. Ama işte oradaki problem de hani beklenen enflasyonu ne kadar böyle bir dönemde ciddiye alabiliriz. Çünkü hane halkı işte çok 70 bekliyor, reel sektör 50 bekliyor. Belki o dönemlerde bu çalışma yapılırsa o dönemlerde de yüksek bekliyorlardı ama o yüzden elimizde hani reel faizi karşılaştıracağım 2018'de bir tek piyasa katılımcı anketinin yani veya finans piyasasının beklentileri var. O yüzden böyle konuşuyorum. Yoksa hakikaten sıkılığı değerlendirmek o kadar kolay değil. Yani şimdi daha sıkı demek aslında şöyle değil. Biraz sonuca bakıp sıkılığa karar vermek lazım. Yani sıkı diyoruz ama işte iş talep hala yeterince yavaşlamıyor diyorsak o zaman yeterince sıkı değildir yani. O zaman resesyon görüyorsak o zamana göre demek ki sıkıymış. Yani böyle bakarsak da evet, sonuca göre bakmak daha doğru galiba.
Sonuca göre kazanıyorsan <laughs> scoreboard'a bakacağız.
Evet, öyle diyeyim. Evet. Evet. Ben aslında bütün bunları böyle Biraz çorba gibi oluyor. Çok rakamlı falan ama yani rakamdan konuşmak lazım her zaman. Yoksa ya şöyle demek değil. Yani benim yaklaşımım öyle değil zaten. Şimdi bazı öyle yazarları da görüyorum. Hani ya hiçbir şey olmadan işte başlıyorlar, hani sıkılaşma oldu. Ya firmalar batacak bilmem ne diye yazılar görüyoruz. Ya tamam, okey. Tabii ki bu risktir ama hani şu anda onlara da böyle bir bozulma olmadan da yaygara yapmanın anlamı yok. Yani yaygara derken şimdiden konuş, o zaman sıkılaşmaları nasıl biz istikrar hale getireceğiz? Yani bir sonuç almak için belli bir dönem sıkılaşma gerekiyorsa olacak. Bundan da herkesin payını alacak yani.
Tabii nasıl ücrette kesim enflasyon altında eziyorsa şirketlerin bazıları da gidecek.
Evet, aynen. Aynen. Evet. O yüzden hani bunu böyle anlatmak durumundayım ama hani bütün bunlarla aslında neye anlamaya çalışıyoruz ya da Merkez Bankası kendi açısından ne mesajı veriyor diye baktığımızda şöyle diyor ve alınan önlemleri de düşünün bireyler tarafında. Ben diyor şu anda diyor şu ana kadar yaptıklarımla firmalar tarafında büyük bir probleme yol açmış değilim. Bu sıkılığımı gevşetmem için bir gerekçe değil diyor şu aşamada firmalar tarafında. Bireyler tarafında evet birazcık sinyaller vardı, oraya da önlem aldık diyor. Yani aslında ne diyor bize ekonomi yönetimi ya da Merkez Bankası? Ben daha biraz daha bu sıkılığımı koruyabilirim diyor. Yani ona şeyim var diyor. Gevşetmem için bir panik olacağım bir durum yok diyor aslında. Yani ana şey bu, mesaj bu.
Yani şunu diyorsunuz, faiz indirimler için acele etmesine gerek yok.
Yok. Orada da acele etmesine gerek yok. O süreci de tabii şimdi enflasyon verileri sonrasında görünüm karmaşıklaştı ama o süreci de acayip de aylarca veya gelecek yılda hiç olmayacak falan o kadar gitmesine de gerek yok. Mühim olan hani hep enflasyonun gerileme eğiliminde tamam bu daha yavaş olabilir ama onu göstermek, beklentilerde çok bozmamak. Öyle olursa o zaman bu süreç faiz indirmeye izin verecektir. Fakat dikkatli bir şekilde gidilecektir. Yani bunun da anlatılacağını düşünüyorum. Yani indirim yapsak bile beklentilerde bozulmadığı veya daha farklı bir yöne dönmezse bu indirimler bir gevşeme olmayacaktır diye anlatılacak bize zaten. Yani hakikaten de öyle aslında bakıldığında ama işte son veriler, iç talep görünümü falan biraz orada tabii başlangıcı öteliyor gibi gözüküyor. Bunu bütün kesimleri ikna ederek yapmak lazım. Orası ayrı bir konu ama hani bize şu aşamada bunu söylüyor. Benim parasal şeyleri gevşetmem için bir nedenim yok. Biraz daha korumam lazım gibi bir şey söylüyor. Sonuç almak, artık geldik geldik yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şu enflasyonda bir sonuç almam lazım diyor. Önceki ondan sonra ancak her şeye bakabilirim diyor. Evet.
Peki artık sona yaklaştık. Sonuç alması açısından önündeki kritik eşiklerden birisi de yılbaşında yapılacak zamlar ve aynı zamanda tabii ki kamunun belirlediği fiyatlar. Yani yılbaşında bir sürü farklı şeye, vergiye ve benzeri kamu şeyine, devlet ödemeni ayarlama geliyor, ücret ayarlaması geliyor.
Evet.
Burada asgari ücret zammında işte 20 civarı diye konuşuluyordu. Sonra 20-25 dendi. Sonra Bank of America sanırım 25-30 diye bir tahminde bulunmuş. Sanki biraz küçük küçük artış var. En azından bana gelen bilgiler, benim edindiğim, okuduğum şeyler onu gösteriyor. Tabii siyasi atmosfer de burada belirleyici. İşte sonuçta bu siyasetten veya stratejiden, seçim stratejisinden bağımsız değil.
Kesinlikle.
Onunla çok ilişki. O yüzden onu da tam bilemediğimiz için ama onunla ilgi karşılıklı bir ilişkisi var tabii bu işin. Oradan sizce 20 civarı mı, 25 üstü 30 civarı mı enflasyon tahminini ve beklentilerini bozacak bir rakam mı çıkacak yoksa bozmayacak mı? Beklentiniz nedir?
Şimdi oradaki yükselişin nedeni bence son dönemde enflasyonla ilgili biraz hayal kırıklığı olması. Yani şimdi yüksek oldukça o beklenti de büyüyor doğal olarak.
Tabii, tabii.
Tabii ondan kaynaklanıyor bence.
Birbirini besleyen şey esasında.
Evet, aynen. Evet, çok zor bir karar. Bunu hep söyledik. Yani bütün kurumların, yani şu anda yabancı yatırımcının, içerideki şeylerin Türkiye olumlu bakıyorlarsa baz senaryolarında şöyle bir durum şey vardır yeni yılda. Yeni yılda bu tip kararların, asgari ücret içinde olan sizin bahsettiğiniz kararların hepsinin gelecek yılın enflasyon hedefiyle uyumlu olması. Uyum derken tabii ki orada da şuna geliyoruz. Yeni yıl için işte OVP'de 17,5 kondu. Merkez Bankası'nın üst sınırı 21 ama Kasım'da bu tekrar gözden geçilecek Kasım enflasyon raporunda. Orada daha artık gerçekçi bir tahmin olur diye düşünüyoruz. Hadi diyelim bu 25 oldu. Yani 25 yapıldı veya 20-25 arası bir şey yapıldı diyelim gelecek yıl. O zaman asgari ücrette ne görürüz dersek, yani bana göre yani 25-30 arası bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Oraya kadar ya bu bölge çok bozacağını zannetmiyorum ben Merkez Bankası'nı. Yani tolere edebilir gibi geliyor. Ama böyle olursa da 20-25'in altında enflasyona ulaşmakta gelecek yıl bayağı zorluk çekecektir diye düşünüyorum. Ama hani şu gelişmelere baktığımda oraya doğru biraz daha hani gelecek yılın hedefinden biraz daha üstte olmasını doğru bir eğilim olduğunu da düşünüyorum. O yüzden beklentim o yönde.
Evet, bakalım ne olacak. Daha zaman var tabii.
Var tabii.
Daha bayağı vakit var. O iş çok su kaldırır. Diyelim ve teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu haftalık bu kadar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya görüşmek umuduyla.